Gol pozisyonu. Gol bir şut. Ve gol! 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 Gol!
otuz dört numara.
Attı şutu kaleye. Evet, evet işte bu, işte bu. Bu golle maça tekrar ortak oldular. Bırakmadılar, pes etmediler. Düştüler ama kalkmayı bildiler. Müthiş heyecanlı bir maça şahit oluyoruz. Tek kelimeyle mükemmel.
otuz sekiz numara.
Şimdi verdi pası. Savunma kötü yakalandı. Antalyaspor maçın sonlarında galibiyet golü görebilecek mi? Şut! Gol! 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 Müthiş bir geri dönüş hikayesi. Fırsatçı golcü affetmedi.
otuz sekiz numara.
Bir kafa. Enfes bir gol attı. Ve beraberlik golü geldi. Çok çok heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz. Yükseldi ve isabetli bir kafa vuruşu sonrasında topu ağlarla buluşturdu.
on dört numara.